Cumhurbaşkanı Erdoğan Balkan turunu tamamladı, yurda döndü. Altılı Masa'da yaşanan H D P polemiğini değerlendiren Erdoğan, nereye gideceği belli olmayan bu yapıdan hiçbir şey çıkmaz dedi.
O masadan bir şey çıkmaz.
Adaylık ve H D P'ye bakanlık tartışması üzerinden altılı masa vardı hedefinde. Ben böyle çürük tahtalara basmam. Nereye gideceği belli olmayan bu yapıdan hiçbir şey çıkmaz. Yüksek Seçim Kurulu'nun açıklamayı yaptığı ana kadar bir karar alamayacaklar dedi.
Pozdrav vojnica!
Hırvatistan'dan dönüş yolunda soruları yanıtladı Cumhurbaşkanı.
H D P'yi niye almadınız ya? Onu da yanınıza alın. Herhalde masanın altında mı kaldı? Ne oldu?
K H K'lılar görevlerine iade edilecek sözleri üzerinden Kılıçdaroğlu'na yüklendi. Sen bu yetkiyi nereden alıyorsun? Zaten bunlara kalsa Öcalan'ı da Demirtaş'ı da bırakacağım derler tepkisi gösterdi. Ekonomideki gelişmeler gündemindeydi. Başka ülkelere güven kalmadı ama Türkiye'ye güven var dedi. Dost ülkelerin verdiği destekle döviz sıkıntısının aşılacağını söyledi. Haftayı açıklayacağı konut ve arsa projesiyle fahiş fiyatlara büyük darbe indirileceğini belirtti. Erdoğan on altı Eylül'de Semerkant'ta Putin'le buluşacak. Kış öncesinde doğalgaz sevkiyatı masadaki öncelikli başlık. Fiyat konusundaki yaklaşımını da bize müspet olarak gerçekleştirirse o zaman zaten nurun ala nur olur yorumu yaptı. Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde görüşmeyi planladığı Amerikan Başkanı Biden'a ise Türkiye'nin F on altı talebiyle ilgili mesaj gönderdi.
Temenni ediyorum ki bu ilişkide Amerika bizi farklı yollara sevk etmesin. Savaş uçaklarını satan yer sadece Amerika değil. Bunun için de bize sinyal çakanlar var.